Ne oldu tatlım? Panik oldum birden. Yoksa aşkını anlattığın defter mi bu? Ha? Almak mı istiyorsun?
Al tatlım. Ver şunu. Ver dedim sana, şunu ver.
Al.
Bak ver dedim. Bir daha sakın. Sakın benim odama gireyim deme.
Odana demek. Kendini bu kadar alıştırmasan iyi edersin tatlım. Hazal, Kenan'a olan aşkını öğrendiğinde bırak seni bu evde tutmayı, yanına bile yaklaştırmaz.
Sen ne diyorsun be?
Diyorum ki, insan aşkı için katil olabiliyormuş demek.
Bana bak. Sen çok fazla olmaya başladın. Defol git odamdan.
Hmm. Irmak'ın odasında mı konuşmayı tercih edersin tatlım? Dün gece Hazal'la konuştuğunuz gibi. Sahi ya, siz dün gece ne tartışıyordunuz öyle? Pek bir hararetliydiniz.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok tatlım. Dün Hazal'la Irmak'ın odasında bir şey konuşuyordunuz. Bir şey verdi sana. Neydi o?
Bizi mi dinliyorsun sen? Hem sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Hiç. Öylesine merak ettim. Ama önemli değil. Nasıl olsa ben Hazal'dan öğrenirim.
Kolyemi verdi. Ondaydı bir süredir.
Kolyeni verdi demek.
Evet. İnanmıyorsan sorabilirsin. Hatta gel gidelim birlikte soralım.
Yok. Gerek yok. İnanıyorum sana. Bana asıl garip gelen şeyse bu alışverişin Irmak'ın odasında olması.
Ya sen açık açık konuşsana. Ne demeye çalışıyorsun?
Katiller olay yerini mutlaka ziyaret ederlermiş. Öyle derler. Seninki de öyle bir şey miydi? Ha tatlım? Yoksa Irmak'ın fişini çekerken odada bir iz mi bıraktın? Arkanı toplamaya mı geldin? Ha? Hangisi?
Sen kafayı yemişsin. Gerçekten. Hastasın sen.
Asıl hasta olan sensin. Takıntılısın. Saplantı yapmışsın belli ki Kenan'a. Kurtulamıyorsun. Bu uğurda katil olmayı bile göze alıyorsan dibe batmışsın demektir. Yazık sana.
Benim Kenan'la da Irmak'la da bir işim yok. Belki de sen çektin fişi. Suçu atacak birini arıyorsun. Ne malum.
Neyin, kimin peşinde olduğunu biliyorum Ebru. Hazal'ı uyutabilirsin belki ama ben her şeyin farkındayım. Attığın adımları tahmin edebiliyorum artık. O yüzden arkanda iz bırakma sakın. Peşindeyim. Yakalayıveririm sonra.
Benimle uğraşma. Bedelini çok ağır ödersin.
Ne yaparsın? Beni de mi uykumda boğarsın? Irmak gibi.
Benim kaybedecek hisselerim, param pulum yok. Yerinde olsam korkardım benden.
Aksine senin kaybedebilecek çok daha kıymetli bir şeyin var kalbinde. Sen ne dersen de Kenan'a olan aşkını biliyorum. İşte bu yüzden korkması gereken biri varsa o da sensin tatlım. Şimdi müsaadenle geçebilir miyim? Aferin.